Maşallah oğluma. Arkadaşlar şöyle biraz sessiz kalmak istedim akrebi izlemek için. Maşallah gerçekten de harika olmuş. Aferin oğluma. Bugün böyle bir kısa video yapıp hepsini e, genç horozlara kadar tek tek göstermek amaçlı. Akrep maşallah kendini gösteriyor zaten. Maşallah oğluma gel. Arkadaşlar yumurtamız sekize çıktı. Bakın diğer tavuğumuz da içine girip çıkıyor. Şu an sekiz yumurtamız var. Maşallah benim oğluma. Ey maşallah. Şöyle yumurtamız gayet de iyi. Maşallah akrebim. Geç bakayım oğlum buraya. Geç bakayım bu tarafa. Arka tarafa geç. Hadi. Süpersin oğlum. Oo, şş, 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 şş. Gel bakayım. Bak teri nasıl çekiyor görüyor musunuz? Resmen teri çekip yani inanılır gibi diye bakın. Tutmuş çekiyor burayı. Yani elimle itekledim ki çekmesin. Yani koparmaya çalışıyor bunu. Ya yani Elmas ne yapıyorsun oğlum sen ya? Elmas'ım ne yapıyorsun sen ya? Felaketsin ya.
Şimdi birazdan onu da şöyle bir ortaya bırakmak istiyorum. Yani neredeyse bu teli <laughs> altı kızım. Baksanıza ya. İçe doğru çekti teli. Yani çok zorluyor ki koparsın. Şu tele bak ya. Şu bakışa bakar mısınız? Maşallah benim oğluma. Maşallah sana. Maşallah akrebim. Şimdi çaparı aldım. Kısa video dedik ama biraz sanki uzun sürecek gibi. Çaparım benim. Şöyle çil horozumuzu da. Maşallah. Dur oğlum, karıştırma şimdi konuyu, dur. Bak ya. Şimdi çubuğa da alışmış. Biraz da deli olmuş yani. Maşallah. Şimdi bu tarafa bırakmayayım. Yoksa elmas yani neredeyse teli koparacak. Yani öyle bir hırslı ki. Ey maşallah. Maşallah, maşallah, maşallah. Her birisi birbirinden güzel. Hayır oğlum, bu tarafa gelme hadi. Git diğer tarafa. Elmas görmesin seni hadi. Maşallah. Bayağı bir, bayağı bir genişlemiş. Yani göğüs kısmı. Kalınlaşmaya başlamış. Maşallah sana oğlum.
Ee, şimdi bu videoda hani e, tek tek çıkarıp göstermem sebebi hani yeni yeni arkadaşlarımız da var. Yeni takipçilerimiz. Onun için hepsini görsünler. Tek tek çıkarıyorum. Hey maşallah benim hanıma. Gerçekten. Hepsi harika. Gel oğlum. Tabii şimdi yavruları çıkaracağız. En sonunda e, ateşin yavrularını Asi ve Paşa'yı çıkaracağız. Böyle sıra sıra geliyor. Şimdi diğer arkadaşım da şey diyecek hani Asi Paşa'yı niye sona bırakacaksın diye. Gel oğlum gel. Şimdi bak. Şimdi o da akrep de burada çıldırdı. Sakin oğlum, sakin ol. Şimdi bunlar çok zıt olduğu için akreple çapar birbirlerine zıtlar. Şimdi konu içeri alalım. Artık diğer yavrularımızı bırakmaya başlayalım. Gel bakayım. Maşallah, sakin oğlum. Bayağı kızmış. Bayağı kızmış aslanım benim. Maşallah. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel oğlum. Gel hadi. Tabii bu da Arap yavrumuz. Şimdi buradaki çıkan yavrularımızın geneli elmasının yavrularından. Arap'ta Arap yavrumuz da aynı. Elmas. Yani babasının oğlu diyebilecek. Maşallah kursağı da harika. Hadi oğlum bekliyorum seni. Gel. Gel. Maşallah oğlum sana gerçekten de. Süpersin oğlum maşallah sana.
Altın kızlar da tabii yavruyu takip ediyorlar. Onlar da biraz tehlikeli olduğu için bak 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 hareketlere bak. Bak bak bak. Yani şimdi bu tavuğumuz çok tehlikeli. Bak burada çok çok tehlikeli bir maşallah, bak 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 akrep orada resmen. Maşallah oğlum, gerçekten boy post yerinde. Hayır. Akrep sakin ol. Gel gel oğlum gel. Bu tarafa git. Hadi. Hah. Maşallah. Bak şimdi babasının yanına geçti. Şimdi biraz tabii uzun zamandır böyle. Altın kızlara bak. Kızlarım da çok tehlikeli. Şimdi üçünü bir bıraksam burayı tozu dumana katarlar. <laughs> Hey maşallah benim kızlarıma. Şş, yavrum. Oğlum. Gel bakayım, yeterli senin bence. Şimdi diğerlerini bırakalım yavrularımızı. Arap yavrumuzu içeri aldık. Şimdi bir de ee, daha yaşına yeni girdi tabi. Onu da e, horozlanmasını bekliyoruz. Tabi gelişmediği için. Bunu da yeni gelen takipçilerime söylüyorum. Onu da bırakalım. Onu da bir bakalım şöyle. Maşallah oğluma. Şöyle bir çıksın. Maşallah. Hey maşallah oğlum benim. Süpersin. Biraz gelişimi yavaş oldu. Ama damızlıklardan bir tanesidir. Çünkü çok güzel bir soyu var. Kafa yapısı harika olmuş.
Bak diğer içerideki yavru biraz tepki göstermeye başladı. Maşallah benim oğluma, maşallah sana. Kafa yapısı gerçekten de harika olmuş. Oğlum ne geziyorsun şimdi üstte? Ha? Maşallah. Hayır, hiç üste çıkma bak. Bu da böyle işte. Bunu içeri alalım. Şimdi horozlar, tavuklarımız ürkmesin. Biraz sakarlık yapacak. Oğlum hadi sen de içeri. Şimdi yavrumuzu içeri aldık. Diğer Arap yavrumuzu aldık ama bu, bu tür yavrularımıza küllü diyorlar. Ne kadar da Arap desek de küllü ama diğerimiz Arap zaten yavru tamamen. Bunlara küllü Arap diyorlar aslında. Onu da bir bırakayım. Bu da ikiz, ikizin bir büyüğü. Tabi diğer takipçilerimiz biliyor ama yeni gelen arkadaşlarımız da bilmiyor. Maşallah sana oğlum. Maşallah. Gerçekten e, kafa yapısı harika olmuş. Fizik kemiği yerinde. Harika oturmuş. Maşallah oğluma. Maşallah. Harikasın oğlum. Şimdi diğer ikiz kardeşiyle artı eksiler çok zıtlar. Bak şimdi sesini duydukça ilerliyor, duydukça ilerliyor. Çaki de yukarıda bekliyor zaten kardeşlerini. Maşallah. Maşallah oğlum. Kafa yapısı inanılmaz olmuş. Oğlum hayır. Şşt. Şunu yakından kafa yapısını çekersem. <laughs> Harikasın. Artık kendiliğinden içeri giriyor şimdi biraz. Tabii böyle tam uyumaya başladılar. Ben o yüzden içeri girdim. Maşallah. Artık onu bence içeri alalım. Maşallah. Gel. Maşallah. Tam net oluyor kafa yapısı. Şimdi bunu içeri alalım. Diğer kardeşini bırakalım. Şöyle ikisini bırakalım kardeşini. Maşallah.
Maşallah oğlum. Süpersin. Şu kafa yapısı üçgenliğini görüyorsunuz. Maşallah. Altın kızlar da biraz kendine orada yine toplanmışlar. Maşallah oğlum. Her geçen gün daha da iyi oluyor. Bunlar da bu şekilde bizim kafeslerin markası. Hepsi birbirinden iyi ve güzel. Bu şekilde kafeslerimiz hepsi kaliteli. Hepsi birbirinden üstün. Hem yavrular olsun, damızlıklarımız olsun. Hepsi süperler. Maşallah oğlum, bakışlar, kafa yapısı, fizik, boy, poz, hepsi yerli yerinde. Maşallah benim oğlum. Maşallah. Aferin. Artık bu yavrumuzu da yavaştan içeri alalım. Gel, gel, gel. Maşallah sana. Çaki'yi bırakalım. Çaki de harika. Tabi o biraz bunlara göre biraz kısa ama harika bir şey. Kendini çok güzel yapmış. Maşallah. Şimdi yavrumuzdan Çaki'yi bırakalım. Maşallah bakın Çaki'mizi de bıraktık. Gel oğlum. Maşallah Çaki'me. Maşallah. Akrep ve diğer tavuğumuz maşallah çok güzel eş olmuşlar yan yana. İyice kızmış. Oğlum girme şöyle bir kendini göster bu tarafta. Hadi. Aferin. Maşallah sana.
Gel Çaki. Hayır. Gel. Gel. Hayır oğlum. Çık buradan. <laughs> Çık hadi. Çok yaramaz bu. Bu konuda çok yaramaz. Gel. Artık Asi'yle Paşa'yı bırakma zamanı geldi. Ee, şimdi bunu da artık çakimizi de içeri alalım. Tabii şimdi bırakınca biraz daha rahat oldukları için tam kendilerini böyle istediğim şekilde yapmıyorlar. Yoksa daha net belli olur. Şimdi Asi'yi bırakalım. E, ateşte kümeste olduğu için babalarını gösteremiyorum bunların. Babaları kümeste maşallah. Bu da Asi. Bu da paşamız. Paşayı da birazdan bırakacağız ama önce Asi'yi bırakalım. Sonra paşamızı bırakalım. Gel bakayım gel. Gel. Çaki. Şimdi Çaki de neden Çaki? Çünkü gerçekten böyle sürekli ortalığı karıştıran yavrumuzdu. Onun için ismini Çaki koyduk. Ama aslında hepsinin ismi gerçekten birbirlerine oturmuş, uyumuş. Maşallah. Şöyle Asi'yi aldım. Gel gel. Şimdi bunu da bu tarafa bırakmayalım. Hayır. Maşallah. Bu da çok güzel. Kafa yapısı yapmış. Fiziği yerine oturmuş. Şimdi akreple elmas biraz kendini çok tele vurdukları için o yüzden pek böyle bırakmak istemiyorum. Hayır. Asi. Maşallah benim oğluma. Süpersin oğlum.
Maşallah oğlum. Tabi az kaldı. Birkaç hafta sonra yine provasını yaptıracağız. Şimdi paşayı bırakma vakti geldi. Paşamızı da bırakalım. Paşa da harika olmuş. Ee, bayağı hırslandılar. Gerçekten e, kafesin içinde çıkarırken inanılmaz zorlanıyorum. Çünkü bayağı bir elimi parçalıyorlar. Şimdi paşamızı da şöyle aldık. Maşallah. Hadi bakayım. Maşallah oğlum sana. Gel. Aferin. Aferin. Gel. Aferin oğlum. <laughs> Ey maşallah gelişine. Süpersin oğlum. Hayır. Hayır. Gel. Gel. Gel bu tarafa. Gel. Maşallah. Sakin ol. Aferin oğlum. Gel. Sakinleş. Gel. Gel bu tarafa. Aferin oğlum.
Asi ve Paşa kardeşler. Ama ikisi de birbirinden deli. İnanılmazlar. Gel. Gel oğlum gel. Maşallah sana. Süper olmuş. Şöyle boyunu posunu gösteriyor bak. Aslında hepsinde beklediğim buydu zaten. Şöyle bir kendini boyunu göstersinler ama pek kendini göstermediler. Gel gel gel, hayır gel. Arkadaşlar videomuz buraya kadar. Tekrardan görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım. Tekrardan görüşmek üzere.